on bir Ağustos iki bin yirmi bir ve yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihlerinde yaşanan sel afetlerinde Azdavay'da etkilenen vatandaşlar Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından inşa edilecek konutlardan faydalanacak. yüzde doksan beş oranında yapımı tamamlanan ve çevre düzenlemesi ve altyapı çalışmaları devam eden yüz otuz dokuz konutun Şubat ayında hak sahiplerine teslim edilmesi hedefleniyor. Yapımında sona gelinen TOKİ konutlarının dış cephesi ise altı yüz yıllık coğrafi işaretli Azdavay yöresel kıyafetlerinde bulunan renklerle boyandı. Devam eden çalışmalarla ilgili bilgi veren Azdavay Kaymakamı Şeyma Nur Kaygusuz, inşa edilen konutların bir kısmının afetzedelere teslim edileceğini ifade etti.
E, vatandaşlarımızın mağduriyetini giderme anlamında da e, yine e, TOKİ e, çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda dokuz bloktan oluşan, toplamda yüz otuz dokuz daireden oluşan TOKİ konutlarımızın yapımında son aşamaya gelindi diyebiliriz. E, çevre düzenlemesi devam ediyor. Tabii bu konutların e, bir kısmı selden zarar gören afetzedelerimize ayrılacak. E, bununla ilgili çalışmalarımız da tabii Şubat ayı sonunda inşallah e, tamamlanarak vatandaşlarımıza teslim etmeyi planlıyoruz.
on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde yaşanan sel afetinden sonra Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un talimatlarıyla Azdavay'da afet konutlarının yapılmaya başlandığını söyleyen Belediye Başkanı Osman Nuri Civelek şunları söyledi.
on bir Ağustos sel afetinden sonra e, ilçemizde e, ilçemizi ziyaret eden Çevre Bakanımızın e, tasarruflarıyla yüz kırk dairelik e, toplu konut yapılmasına emir verdi. yirmi tane e, afetzede vardı e, konut ihtiyacı olan. Bunun yanında yüz yirmi de e, normal vatandaşlarımız için konut ihtiyacı, ilçemizin konut ihtiyacını karşılamak üzere toplamda yüz kırk dairelik bir toplu konut çalışması başlatıldı. E, görmüş olduğunuz gibi bu yılın sonu itibariyle e, konutlar bitmiş durumda. E, çevre düzenlemesi de iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında, üç ay içerisinde bitip inşallah hak sahipliği gerçekleştirilecek.